Daha iyisini bulana kadar Montreux deniyor. Lozan tartışılıyor. Nedir? Hedeflenen nedir?
Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde bir görev aldık. Yani ben söylemedim meydanlara çıkıp da eş başkanı benim diye.
Tabii, tabii, tabii.
O projeye bakıldığı zaman mesela ben keşke Washington'da bir gazeteci sorsa Biden'a. Büyük Orta Doğu Projesi hala yürürlükte mi? Yürürlükteyse hangi safhada? Başkanları kim? Öte yandan Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanıyım diyen Erdoğan birkaç sene geçti üzerinden ama e, onun da siyasi çizgisi belli. Mesela ya laiksin ya Müslümansın, ben İstanbul'un imamıyım, demokrasi tramvaydır, binersin, durağında inersin, amaç değil, araçtır. Yani bütün bunları alt alta koyduğunuz zaman Türkiye'yi taşımak istedikleri nokta veya abi dedikleri veya hastanede ziyaret ettikleri kişilerin siyasi düşünceleri, görüşleri, Meclis Başkanı'nın laiklik demin örneğini verdim ki Meclis Başkanı onların duayen isimlerinden, idollerinden bir tanesiydi. Bunları yan yana koyduğunuz zaman yani bir e, teokrasiye benzer bir sistem çerçevesinde, yani bir e, din bazlı bir Hı. sistem. Öte yandan mesela ben demedim bunu, kendi yazarları söyledi. O saray dedi, bir halifelik sarayıdır dedi. Akit'te yazdı. bin iki yüz odası olmasının nedeni bütün her İslam toplumuna dünyadaki bir oda tahsis edilecek dedi. Topluma ümmetin lideri algısı yaratıldı ve eylemlerle de bu vurgulanmaya başlandı. Yok, Arakan Müslümanlarına biz sahip çıkıyoruz. Somali'nin I M F borcunu biz ödüyoruz. Arnavutluk'ta deprem oluyor, evler yıkılıyor, biz yaptırıyoruz bedava. İşte Suriyelilere kırk milyar harcadık, bir kırk milyar daha harcarız diyoruz. Demek ki böyle bir siyasetçi, böyle bir siyasi parti toplumu da buna göre yönlendirmiş. Algı toplumda çoğunlukta bu. Gelişmiş demokratik bir Avrupa ülkesinde bu söylemlerle hareket eden bir partinin bırakın elli ikiyi on ikiye alması mucizedir. Çünkü marjinal bir parti olarak görülür.